Sevgili Özel Fitnat Koleji öğrencileri, saygı değmez burslular. Siz bu konuşmayı dinlerken ben çok uzaklarda olmayı dilerdim. Fakat okulunuz müdürsüz olmuyor değil mi? Neyse şekerler. Gelelim yapacağım duyuruya. Bu yılda her yıl olduğu gibi okulumuzda geleneksel yıl sonu balosu düzenlenecektir. Tabii elli milyoncuk bir ücreti mukabilinde. Ama yok, kırarım vallahi bacaklarınızı ha. Çocuklar elli milyoncuk ya. Alın çoluğunuza çocuğunuza gösterirsiniz. Hem sonra ileride birbirinizi aramak için internet sitelerine başvurmayın değil mi? Şimdi gelmek isteyen öğrenciler Behlül salağına isimlerini yazdırsınlar. Paracıkları da benim odama getirsinler. Hadi şimdi sınıflarınıza. Önden zengin öğrencilerimiz, arkadan ezikler, en arkadan da burslular girsin sınıfına hadi.
Kızlar bu baloya mutlaka katılıyoruz. Zaten Ozan da gelecektir.
Ay sana ne Ozanlardan Kıvılcım? Ozan gelirse Selin'le gelir.
Ay Dilara'laşma İrem Su ya.
Evet İrem Su, Dilara'laşma. Birazcık kendin ol. Özentilik yapma. Burada salaklığı ben yaparım.
Ay Allah Allah ya.
Şu Selin Ezi'nin gelmesine bir şekilde engel olmam lazım. Tabi Ozan bunu bilmeyecek. Bir de bunun üzerine balonun en güzel kızı ben olursam Ozan kesin benim olur. En son taktiğini uygulayacağız yani. Milyon kere de olsa deneyeceğiz. E mutlaka sonunda bir elektriklenme olacaktır değil mi? Kafanızda ampul yandı mı?
Çok kötüsün Kıvılcım, çok.
Ay <laughs> öyleyim değil mi ya? Hadi gidelim.
Gidelim hep beraber değil mi?
Olur mu abi? Amcalarına sormak lazım ilk önce değil mi?
Ya biliyorsunuz işte durum başından beri hep böyleydi.
Yani evet, sıkıldıysanız tek başınıza gidin.
Ben de gitmek istiyorum.
Nazlıcığım biz de gitmek istiyoruz ama önce Ekrem amcadan izin almamız lazım.
Hayatım, Ekrem amca ikna edersiniz. Aşkım bir tanem. Halledersiniz bu konuyu ya. Hem balonun en güzel kızı sen olacaksın.
E benim aşkımdan sonra tabii değil mi aşkım?
Balonun en güzel kızı ben olacağım.
Ekrem amcadan izin alabilirsek tabii.
Kızlar, yıl sonu balosu okulun en güzel gündür, tamam mı? Yani hiçbir kar tatili, hiçbir bayram tatili bu özel günün yerini tutamaz. Neden biliyor musunuz? Neden?
Neden?
Çünkü okulun en güzel kızının yani benim kim olduğumun herkese bilineceği gündür de ondan.
Ay sen merak etme Kıvılcım, böyle seni gelin arabası gibi süsleyeceğiz. Sen benim zevkime güven.
Güvenmeyeceğimden emin olabilirsin Dilara. Neyse bu Selin Ezi var ya akşam Ekrem'den izin alacak değil mi?
Ve sen ona engel olacaksın.
Hayır olmayacağım çünkü balo için para isteyecekler.
Ha sen para almasına engel olacaksın.
Hayır olmayacağım.
E neye engel olacaksın Kıvılcım?
Hiçbir şeye. Baloya ezikler çok güzel gitmek isteyecekler. Neden? Çünkü elbiselerin hepsi eski püskü. Ve burada da ben devreye gireceğim. Aslı'yı böyle baştan çıkartacağım. Hep beraber alışverişe gideceğiz. E, baloya hangi kıyafetle gideceklerine de ben karar vereceğim. Sonra Ozan bir bana bakacak, bir şu Ezi'ye bakacak ve gözleri benden alamayacak.
Dişinde maydanoz kalmış hayatım.
E, gitti mi? Gitti. Ve gözleri benden alamayacak. Hadi kalkın.
Selena.
Ay bu ne sessizlik böyle? Aha, kimse konuşmuyor. Hayatım anlatsana. Nasıl geçti günün kocacığım? Ha, anlat biraz.
Bilmem, normal her gün gibi. Aslında benim kafamda çok başka şeyler var.
Başka şeyler mi? Ay ben anladım, öyle dalıp gitmişsin sen de. Ne düşünüyorsun canım? Hayırdır?
Bir süre sonra işin başına başkalarını geçirmeyi düşünüyorum.
<laughs> Başkalarını mı? Ay, komik olma canım. Sen ne yapacaksın?
Bilmem, hayatımı yaşarım. Bunca yıl sadece çalıştım. Hep sorumluluklarım vardı. Kendim için, ailem için. Ay sonlarını düşünmek, yönetim kurulları, karar defterleri, muhasebeler. Artık hepsi bitsin, ferahlayayım istiyorum.
E, olur mu canım hiç öyle şey, saçma yani.
Niye olmasın?
Niye olmasın? Olabilir tabii. De şeyi düşünüyorum ben. Sen ne yapacaksın hani bütün gün böyle bomboş?
Yo, boş kalmam. Bahçeyle uğraşırım. Bakarsın bir köpek alırım. Siz ne diyorsunuz çocuklar?
Ha kim?
Buna siz ne diyorsunuz?
Şey amcacığım, bence siz en iyisini bilirsiniz.
Evet Ekrem amca. Günler saat evde olmanız bizim için de iyi olur.
Bence hiç iyi olmaz. Hiç iyi bir fikir değil. Sen bence bir kere daha düşün canım.
Sen ne diyorsun Kıvılcım?
Ekrem, bunlar senden balo için izin almaya utanıyorlar.
Ne?
Ya Kıvılcım ne yaptın sen? Ben söyleyecektim.
Ne söyleyecektiniz?
Sabahtan beri anlattıklarını dinlemiyorlar. Çünkü akılları baloda. Bir de baloya gidecek paraları yok. Senden izin isteyecekler, ona da utanıyorlar.
Demek öyle. Bak kızımız bayağı büyüyor.
Ya koskocaman olmuş maşallah. Ne yapıyorsun sen Kıvılcım?
Kesin altından bir şey çıkacak.
Ben de gideceğim babacığım.
Tamam gidin bakalım. Ben veririm paralarınızı. Kaç para bu?
Şey kişi başı elli milyon.
Tamam veriyorum.
Baloda giyecek kıyafetleri de yok.
Tamam onun da parasını veriyorum. Alın birer elbise.
E ben şöyle düşündüm babacığım. Siz paraları anneme verin. Ben de anneciğim ve üç kardeşimle birlikte alışverişe gideyim. Ha?
Tabii çok iyi olur.
Ee, canım düşünceli kızım benim. Ah, çok duygulandım.
Babacığım tabağınızı alayım mı ben? Müstesna teyze yorulmasın.
Hadi al bakalım.
Canım canım.
Ay ay.